Onlar ne arıyorlar? Carl Jung kitaplarından birinde bir Kızılderili şefle yaptığı bir konuşmayı anlatır. Bu konuşma sırasında Kızılderili şef onun algısına göre çoğu beyaz insanın gergin bir yüze, sabit bakışlara ve kaba davranış tarzına sahip olduğunu belirtir ve şöyle ekler: Onlar daima bir şey arıyorlar. Ne arıyorlar? Beyazlar daima bir şey istiyorlar. Onlar daima huzursuz ve rahatsızlar. Biz onların ne istediklerini bilmiyoruz. Onların deli olduklarını düşünüyoruz. Kuşkusuz bu sürekli gizli huzursuzluk cereyanı Batı endüstriyel uygarlığının yükselişinden uzun zaman önce başlamıştır. Ama bu şimdi Doğu'nun büyük bölümü de dahil olmak üzere neredeyse tüm dünyayı kaplayan Batı uygarlığında ağır bir biçimde tezahür etmektedir. O İsa zamanında da vardı. Ondan altı yüz yıl önce Buda zamanında da vardı. Ondan uzun zaman önce de vardı. Siz neden daima endişelisiniz? İsa havarilerine şöyle sormuştu: Endişeli düşünce ömrünüzü bir gün bile uzatabilir mi? Ve bu da ıstırabın kökünün bizim sürekli işleyişimiz ve arzulayışımızda bulunduğunu öğretmiştir. Şimdiye ortak bir işlev bozukluğu olarak direnmek özünde varlığın farkındalığının yitirilmesine bağlıdır ve bu bizim insani özelliklerini yitirmiş endüstriyel uygarlığımızın temelini oluşturur. Bu arada Freud da bu gizli huzursuzluk cereyanının varlığını saptamış ve ondan Uygarlık ve Hoşnutsuzlukları adlı kitabında söz etmiştir. Ama o bu huzursuzluğunun gerçek kökenini saptayamamış ve ondan kurtuluşun mümkün olduğunu fark edememiştir. Bu ortak işlev bozukluğu çok mutsuz ve şiddet dolu bir uygarlık yaratmıştır. Ve bu uygarlık sadece kendisi için değil, gezegen üzerindeki tüm yaşam için bir tehdit haline gelmiştir.